Herkese selam arkadaşlar. Ben Emir ve bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet. Bu sefer yanımda kimse yok. Ama telefonda yanımda biri var. Anam. Ay tövbe. Sobayı kapattım yanlışlıkla. Evet, abone olun diyor. Bakalım var mıymış? Bekliyoruz. Your loading. Like atın. Evet arkadaşlar, yanımda tatlış mı tatlış, minnoş mu minnoş birisi var. İsmi Zeynep, kardeşim oluyor kendisi. O zaman hadi hazır ver Üzo. İnşallah hazır verir. Biraz geç hazır veriyor ama olsun. Yine de hazır veriyor. Oh oh oh, savaş topu. Ya ben vurduydum. Ya kobra. Aa. Aa, top bende. İlayda Baba Pro. Aga be. Tutturamadım. Ay. Oğlum iyi, oğlum iyi. Yapamıyorum. Paslanmışım. Yo, ben aslında şaka yapmıştım. Hiç de paslanmamışım. Kobra, kobra.
Artık bir petim var. <laughs> Benim kafalarım herkesi yer. Benim kafam makas atar. Kağıt gibi. Kobra yardım et kobra. Bu arada arkadaşlar BS'de kimsenin amacı birinci olmak olmaz. Ay yıldız oyuncu. İlayda Baba Pro acaba niye oraya koşmuyor? Bu savaş alanında sınırsız manyak. Öf. Tamam o zaman. Edgar. Terbiyesiz Üzeyir. Arkadaşlar Üzeyir çok terbiyesiz biridir. Buradan haberiniz olsun. Ay ayağım yandı terbiyesiz. Üzeyir yüzünden. Üzeyir acaba bu videoyu yüklediğinde ne diyecek? Okula gidince kesin o da bana terbiyesiz diye tutturacak. Ya terbiyesiz Üzeyir niye ölüyorsun ya? Allah Allah ya. Kamiye. <laughs> Ay tövbe. Al onları kobra. Senin mayrına kurban olan ben. Şurada bir yerde Frank var. Aa. Benim kocam makas atar. Kağıt gibi seni yırtar.
Ben şu an 5000 olmaya çalışıyorum. 5000 olmaya çalışıyorum. Terbiyesiz Üzeyir hazır vermiyor. Terbiyesiz. Şükürler olsun terbiyesiz Üzeyir. Hazır verdi. Evrim mi geçiriyorsun Zeynep? Hayır, internet gitti. Ayalı cuguli, ayalı cuguli. Hayır işte. O kutu. Au. Ya terbiyesiz Üzeyir. Ya. Terbiyesiz. Şimdi kim uğraşacak bu 8 seviye kodla? Terbiyesiz. Ya terbiyesiz Shelly ya. Terbiyesiz Carl. Aa, süper Ender. Evet. 50 kredi. Şükürler olsun. Spike. Evet, artık Spike'ımız açık. Dynamike adamdır. Dynamike adamdır.
Keşke şey alsaymışım. Keşke alsaydım.
Lollipop'u olanı alsaydın diyor. Abimin hesabında bu vardı, bir de bu vardı. Neyse, bu hesabı ben geliştireceğim. Yakında bu hesap da abimin hesabı gibi olur inşallah. Terbiyesiz.
Hanginiz 100 veriyor? Hepsi 75 mi veriyor bunların? Spike'ınki 100. Lily 100. Griff 75. Bu 100. Neyse hadi. Ben kupa kasa kasa alırım onu. Adam gibi oyna terbiyesiz. Orada bıraksaydım ölüyordu mesela. Gel buraya. Ya internet gitti. Terbiyesiz reis saklan bir yerde terbiyesiz. Küpü alma işte ben yokken terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesizlerden biri burada. Gel sen buraya. Ya tövbe ya aşağı, ikisi de şey ya. İkisi de terbiyesiz. Buju. Buradan terbiyesiz Üzeyir'e seslen. O küpleri ben doğmadan alma. Geç ortaya, geç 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 geç. Terbiyesizler hem de iki taneler. Oha lan. Mantı. Aa, buralarda bir yerde. Terbiyesiz.
Aa, burada. Buldum. Bad Girl 61. Benden kaçamazsın. Geri zekalı. Sağ olasın. Son hamleyi... Ne? Ama neyse. Terbiyesiz Üzeyir bu sefer iyi oynadı. Terbiyesiz. Aa lan, video ortasında Spotify'dan şarkı açabilir miyim acaba? Üzo çoklu basma. O sırada adam karşımda çıkınca ben. Ta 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 ta. Ben de şu terbiyesizi güçlendiriyorum. Terbiyesiz blok. Gel buraya terbiyesiz, terbiyesiz, terbiyesiz. Vallahi billahi terbiyesiz. Sinirlendirdiniz lan bizi. Bizi diyordum. Beni. Öf, internet yok. Ay, terbiyesiz Üzeyir. Ben de Surge olsa analarını anlatmıştım da. Neyse. Dua etsinler ki Surge yok. Süper. Bakayım hangi karakterden sonra Surge var.
Arkadaşlar hem Emsey Records hem de Emsey Records hem de Emsey Game kanallarına abone olmayı unutmayınız. Ve buradan reklam yapıyorum. Yetiş kanalına sakın abone olmayın. Deniz Götarslan kanalına abone olun. Şaka şaka, Yetiş Işık'a olun. Deniz Götarslan değil, Gökarslan. Canım sıkılıyor. Brawl Stars, ay TikTok diyordum. Brawl Stars, Instagram, YouTube hiçbiri kesmiyor. Fancy. Ay tövbe. İstanbul. Happy Dance. Crazy Summer. Terbiyesizler burada savaşıyor. Allah Allah. Ne kadar terbiyesizler ya. Ya terbiyesiz değil ya. Ay. Sobayı kapa. Kapa şu sobayı. Ay.
Tövbe, bu mikrofonum ben ta gelmişti. Ay tövbe. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Üzeri şu yasına sokayım. Abone ol. Like at.
Şimdi
Bitir. Video bitir. Evet arkadaşlar, görüşürüz.